Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün ne mi, ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün su geçirmez telefon aldım. Arkadaşlar su geçirmez telefon ya yok kardeşim diyeceksiniz. Yok mu acaba acaba? Arkadaşlar su geçirmez telefon bulundu. Ama nerede bulundu? Sokakta yerde bulundu. Ve o, gö- o görüntüleri şimdi göstermeyeceğim. Ama onun gerçek görüntüsü var. O da burada. Bu da ıslanmıyor. Biraz içine alüminyum içine pla, e, şey neydi, plastikle sardım neydi? Şu şeyle o da yüzden artık geçirmiyor. Hani normal bazı telefonlar da var öyle ama o da bir zaman çok durunca o da bozulur bir, bir zamandan sonra. Ama bu hiç bozulmuyor. İsterseniz gel deneyelim hadi. Bakın çeşmenin altına koydum bunu. Böyle markasını göstermeyeceğim. Böyle göstereceğim. Şöyle göstereyim. Açıyorum suyu şimdi. Açıyorum. Açıyorum. Bak asla su geçirmiyor. İstersen alalım. Şöyle, şöyle yapalım. Yetmez yine geçirmiyor. Bak. Arkadaşlar bir, bir dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir dakikayı geçmiş telefon artık e, kapanacak, tam durdurdum. O yüzden arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi kapattım. Gösteriyorum. Biraz bak arkadaşlar. Hiç ıslanmış mı? Bak kırmaya çalışıyorum. Şuraya vuruyorum bakın gördüğünüz üzere. Hiç çatlama kırılma yok. Telefon çalışıyor mu? Ama kendi numaramı arayayım. Neyse aramayayım şimdi. Kapat. Arkadaşlar bence burada videonun sonuna gelelim. Bunu beğenmişsinizdir. Bunu sokakta yerde bulursanız siz de alın. Parasız beleş. Nerede beleş oraya yerleş. <laughs> Benim lafım değil. De ama neyse işte. Arkadaşlar bence burada videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsiniz. Ben, bence burada videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsiniz. Ben siz beğenip abone olup bildirimleri like atıp yorumları paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.